Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hilal Derneği ekibi olarak Afganistan'ın kuzey bölgesi, bulunduğumuz bölgesi Tahsinul Kur'an medresemizdeyiz. Efendim, siz hayırseverlerimizin bağışı olan Kuranı Kerim hediyenizi, bağışınızı buradaki Hafız Kuranı Kerim talebe öğrenci kardeşlerimiz adına getirdik. Sizin adınıza burada dağıtım yapacağız. Allah-u Teala hayrınızı şimdiden kabul eylesin inşallah. Efendim, bu hafız kardeşlerimiz bu Kuranı Kerim'den önce yıpranmış ve e, haliyle yırtık Kuranı Kerimlerle Kuranı Kerim'i hifzetmeye, ezberlemeye çalışıyorlardı. Siz değerli hayırseverlerimizin Hilal Derneği'ne bağışınızla bu kardeşlerimiz temiz ve yeni Kuranı Kerimlere ulaşacak şimdi. Allah-u Teala hayrınızı şimdiden kabul eylesin. Bu güzel hediyeden dolayı Rabbim yapmış olduğunuz hayrı kendi katında kabul eylesin inşallah. Bismillah diyerek dağıtıma geçiyoruz. İki.
Karşı bana gerek. Yırt yırt koyuver. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillah, summa elhamdülillah Hilal Derneği ekibi olarak Afganistan'ın Tahsinul Kur'an medresemizde hafız talebe öğrenci kardeşlerimize hayırsever adımıza Kur'an-ı Kerim bağışımızı şu an yaptık. Allahu Teala hayrınızı kabul eylesin inşallah. Ee, efendim bu Kur'an-ı Kerim'i bu hafız öğrenciler e, hafız olana kadar ezbere günde belki de on kere aynı dersi, aynı sayfayı, aynı sureyi, cüzü tekrar edecekler. Bunlardan hasıl olan her bir e, sevabı siz değerli bağışçımıza ve sizin geçmişlerinize gelsin diyoruz. Allahu Teala bunlardan hasıl olan sevabı bağışçılarımızın geçmişlerinin ruhuna değdirsin inşallah. Rabbim hanenize huzur ve bereket nasip eylesin. Bu güzel hediyeden dolayı size teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Afganistan'dan sevgiler ve hürmetler efendim.